Hepiniz hoş geldiniz. Ben Atahan. Yine garip bir giriş yapmaya çalışırken saçmalayan Atahan. Evet, o benim. Bugün arkadaşlar Donate serisini yine çok hızlı bir şekilde doldurdunuz. Acayip derecede hızlı bir şekilde doldurdunuz. Şu an Berker Skype'da, ona mikrofonunu kapatmayı söyledim.
Hi. Evet, Berker'e hi. Evet arkadaşlar, sizleri bekletmeden 1 VL ve üstünü okuyacağım. Acayip derecede donate videosu izliyorsunuz. Niye bu kadar çok istiyorsunuz anlamadım. Diğer videoları izlemeyip donate videosunu izliyorsunuz abi. Ben diğer videolara daha çok özeniyorum. Yapmayın böyle ya. Donate videosu... Anne, what the fuck. Annem bağırma diyor arkada. <laughs> Donate videosunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 300 like gelecek. Ne kadar gelecek Berker? 300 like gelecek. 300 like gelecek. 300 like gelmezse diğer donate videosu gelmez arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeden hemen başlayalım. İlk kutudan. 15 World Lock Göktürk Reis 3'ten. 1 Megafon Göktürk Reis 3'ten. Adamsın Göktürk. 1 Zombi Jammer Göktürk'ten. Yine Göktürk. Mr. Jar 10 World Lock. Al kanka yazmış. 1 World Lock Pembe Şapka. 3 World Lock Doğu ve evet Herkul Nubu Berker 20 donate box yetmez bu sana. Al donate yapmış. Moderatörüz vermiş. Neydi lan bu? Bir şey de unutmadım. Al kafana tak yazmış. Bunu da takarsın yazmış. World Lock Panda Cool 5. Bir ara bana vs yapar mısın? Senden bir şey isteyeceğim yazmış. İnşallah videodan sonra atarım. Bir World Lock Kut Lol. Hemen alalım. Şuradan devam edelim. Bir World Lock QR8D'den ismimi ok yazmış. I Retro Devil'den, Bar NNN'den, bir World Lock 205 yok 2005 Z'den. 2005'li misin? Bildin mi? 11 yaşındaki. 3 World Lock var. Jiri Pek. Real M çocuk. Bir World Lock Paşa adam benden ne? Benden olsun kalp kalp kalp. 3 tane Dipper lan, ben de Diamond Dipper zannettim. World Lock SM Oku Ayaz. Bir World Lock Anan I GT. Oğlum ne değişik isimler buluyorsunuz siz ya. Şapka GT 31 Grass donate demiş. Sana bravo şapka. Şapka. Bravo neyse. Bir World Lock The Oxygens abisini çok seviyorum. 2 World Lock X Zeus X97 sana canım feda bebeğim yazmış. Sağ ol bebeğim. Akşama da beklerim. Hadi gel. Beyaz kurttan bir böyle avu beyaz kurt yazmış. Evet. YouTuber'lar bu kadar komik oluyor. Bir World Lock Omega oyuncu benden sana atan yazmış. Bir World Lock Mr. Onur 06 ben büyüyünce patates olacağım. Abi bu nasıl bir istek? What the fuck? Ben büyüyünce patates olacağım ne demek abi? Bir tane uçurtma. Of, Kayseri'de uçurtma uçurtmak çok zevkli. Lan bak bu da böyle bir anımdır diyeceğim bir anı. Uçurtma uçuruyorduk abi işte. Uçurtma acayip uzağa gitmiş falan işte 100 metre falan gitmiş. Yani ip bitti abi artık tutamıyoruz, zor tutamıyoruz abimle. Lan elimizden sopa bir kaydı, tellere çarptı, tel yani iki tele değince bir tellerin birisi faz, diğeri de nötr olduğu için direkt elektrik akımı geçiyor. Bu arada elektrik okuyorum, tamam mı? Neyse tamam, bunlar birbirine değince birden bir kıvılcım çıktı, bizim ödümüz bokumuza kaçtı. İşte bu da böyle bir anımdır. Evet, hiç komik olmayan işte çok komik. Neyse. Juripek abi seviyorsun, bu 4 VL oldu. Bir World of Enise. Abi ilk VL'm bana sonra VL verir misin? What the fuck, niye donate yaptınız anlam? Baby Show vs abi EI Bus GT'ye abone ve ismim Ahmet. Ahmet teşekkürler. Onur Jackson, Elma YT, Mr. Akli GT. Kanalıma yorum atar mısın? Kanal adı Akil GT. Oğlum bence bana donate...
Ya Allah Allah. 199 tane Venice. 3 World eklesene kanka. Adamın ismi eklesene kanka, çıldırıyorum. Zeytinyağı, piyade. Ne? Yağmurluk GT. Mr. GGGT. Vek GT. 15 QTV. Cash Rising. Snowmobile. 3 World I'm Kaptan. Abi sana helal olsun, seviyorum seni yazmış. Ben seni daha çok seviyorum. Gece gel bize. Eklesene kanka SA yazmış. 1 World Pompa 6 VL oldu. Önceki videoda 5 donate dedim yazmış. 1 World Pompa 7 oldu aşkım, bir yerde pulla yazmış. Aşkım falan hayırdır gevşek. <laughs> Murat K Alal yazmış. 1 World Dalgın adam. Adım oku bebe. Bu ne abi? Küfür yazmış. <laughs> Sana abanmış. 1 World Sentius. Sağ ol Sentius. Tohirius. Tohirius abi beni de oku, toplam 2 veri donate yaptım diye. Bir World Berker abi beni emcukle Atahan. Ya Berker niye donate yapıyorsun bana? VL isteyince vermiyorsun ama salak. Oğlum lan salak. Videoya çıkmak için hep bu sana ne yazıyor ya bir de mal. 2 World Türkçeci. Şuna söyle üfletme. Üfletme şu ejderini. Kahpe. Allah Allah. Bir World kağıtçı. Emcukle diye. Kardeş sen öyle donate yapa yapa VL'ni bitiririm ha. Abi hayranım, seni seviyorum. Bir World Bay Kevo. 3 World Panda Cool 5 vurur yüze bir tanesi, seni sevdim bir tane. Seni yalarım. Mıç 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 mıç. Başka bir World Arda. Şattak abi senin için adımı söyle Ali. Ali adamsın. FU1 abi videoda adımı söyle FU1. FU1 kalp. FU1 candır gerisi hey heyecandır. Tony Mandela. Abi adımı oku Baran Aslan. Beyler şu kötü bulduğum itemleri trashleyip hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kutuyu alamamıştık. Şuradan devam edelim. Bir parasol. Nam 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 nam. Bir World WUQR nice 100.000 aboneler yazmış. Babaya gelirim 100.000 aboneye de neyse eyvallah. 2 World Eray Akin Pro 1 abi seviyorsun yazmış. Thank you sir. Bir World Onat sana bu VL'yi kuplan ha. Abi Türkçem klavyen bozuk. CFGS oley. Bir World Kutsa lol. Adam Ozan ne şeyler sen. Oğlum niye yazı yazmayı bilmiyorsunuz? Bir World Panda Cool 5 yine ben. Bir World By Jagan. Bu kutuyu da aldık. Bir World Yusuf abi Pro 9. Seni seviyorum, adım Yusuf. Bir World Erdem Baba. Prom Erk. Abi seni çok seviyorum, adım okur musun? Eyvallah. Thank you, thank you. Tam 100 VL olmuş. Bir World Lock. Kim mikrofona üflüyor ya? 200 sugar. Envanter mi doldu lan? Yo dolmadı. O zaman sugar var. 57 tane sugar vermiş.
Tamam. Bu kutuda da bir şey yok. Flame Science S5900'den. Bir Word Yuksa. Atahan abi seni seviyorum ama Ahmet abiye daha çok. Demek öyle ha. Artık kanalı Ahmet'e veriyorum. Bir Word Turşu GT 31. Abi sana feda olsun. Bir Word Rich Bebek. Allan Pipi. 3 Word Wrong League Good. Atahan naber da doldu buralar, bir ara çek. Spot League. Al bakalım. Vay. Bir Word Onur Jackson. 4 VL oldu galiba. Alttan başlıyorsan üstte VL attım yazmış. Bir Word King QH'den. Evet beyler. Ne oldu? Yine mi doldu envanter? Hemen şu kötü bulduğum itemleri droplayıp hemen şey yapıp geliyorum işte. Zoe GT sağ ismini oku yazmış. Bir Word Snow GT 19'dan, bir Word Prison GT'den, bir Word Doğuş 35 TR'den, bir Word Zoe 1 GT'den, Zoe GT'den, bir Word Pro 1 Oso GT'den, bir Word Diye Zeus'tan. Adamsın kardeşim. Adımı okursan Ela. Diye Zeus, bir de kanalıma abone olun. XT Zumi teşekkürler. Adamsınız beyler. Ve geliyoruz biraz sonra.
Ver bana.
<laughs> Kim yaptı lan onu?
Ozan. Ozan.
LOLcu XX al abi al.
Beyler.
Vur bana. Onur Jackson galiba 5 oldu, sana kolay gelsin.
Her kötü.
Ben 20k stat kıracağım daha bay yazmış. Zenginiz hani statta donate bekleriz hani. Abo TG bizimkiler orada mısın bilmiyorum. Evet beyler şimdi çık çık lan çık, rahatsız etme. Aman Ozan siktir git. Evet arkadaşlar, şimdi dev donate zamanında. Buraya donate bir kişi size de göstereyim. Bir Word Osman Us GT'den, bir Word Smellis K'dan abi adım okur musun? Ve Golden Razor Wing Donate. Abi yok al hayırlı olsun. Ve altına Golden Horse donatelemiş. Al bakalım yine ben yazmış. Adamsınız beyler, adamsınız. İsmini de şöyle tekrar okuyayım. So beautiful. Eyvallah. Yok alamadım. Dunduru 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 dun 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 dun. Dun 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 dun. Neyse ya. Evet beyler, üstüm tekrar dolmuş. Burayı hemen boşaltıp geliyorum. Bir Word of Voice X'te abi benim adımı söyle lütfen yazmış. Sadece bu Rain City So Beautiful yine o bana malzemeleri veren Razor Wing'i falan. Bir Word of Deniz Man. Lan bir kere videoda görseydim ismimi adımı söyle aşkım. Sazan GT bir Word of vermiş. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Su içeyim. Bir Word of Furkan Cem'den. Vur bana. Acayip GT. Blood Rapper R0 abi seni çok seviyorum, ismimi okur musun? Cap of Shadows Mr. Electric. Bir Word of da başkasından. Bir Word of Chester CS'den. Yam yam yam. Burası da bitti. Bir Word of Onur Jackson atan bunu bana lütfen VL verme please. Ha, bir tane Starship yani şu uzay mekiğinden. Abi yine ben kanalıma abone ol, adı Troll Çetesi. Bir Word of Buğra 434'ten. Bir Word of GT Anıl 12'den. Sadece bu vardı ama sen daha değerlisin Dol yazmış, eyvallah. MC Murat'tan. Bakalım şöyle.
Bayağı item olmuş ya. Hatta envanterde dolmuş, alamadık. Arkadaşlar ben şu tüm üstümdekileri bir yere droplayayım yoksa bu video bitmeyecek. Öyle devam edelim. Bir World Eges Mans'tan adam. Şöyle devam edelim. Bir World Lords Dungeons'ten. Artık hızlanalım. Video uzadı bayağı. If SP'den. Burası boş gibi. Bir World kahrolsun kahrolsundan. Fazla oldu yazmış. Gözüme giriyorsun Atan yazmış. Kahrolsun. Tork amca. Hetero. Thank you. 5 World Buy System videolarda başarılar yazmış. Eyvallah canım. Canını yalarım. Iy, çok kötü bir şey oldu. Bart XD XD. İsimleriniz çok değişik. 2 World Log Grav Batu'dan. 1 World Log Aras Pro XX'ten. 2 World Log Kız Askeri'den. Türk İş Elma Al abi evimden bu var yazmış. Tolga'dan bir World Log. Ne oldu lan? Kanka şu son kutuyu boşaltsana Berker. Bir World Log Kereso Omega 3 Vela Arda bağırır mısın yazmış. Bir World Log Gavin 55'ten. Bir World Log Dot Bey 3306'dan. Bir Top Fury Rock Rider'dan. Kanka şurayı da boşalt. Bir World Log Mr. Karama GT'den. Bir World Log Mustafa XD'den. Bir World Log ISO HD'den. Music Box. Kanka son kutuyu da boşalt. Bir World Log Burcu Pro 30'dan. Bir World Log ISA HD'den tekrardan. 5 World Log Mr. Player 35'ten. 5 World Log Mardas S3 TR'den. Bir World Log I Erens'ten. Bir dakika. Bir World Log West 03'ten hayırları vesile Berker Amık senin geber yazmış. <laughs> Bursa Atan geçiyor. Bir Alperen TC. Bir Kaynar 102. Bir World Log Mr. Rocket'ten. 5 World Log Ufu Lab'den. Bir Cap Shadow. Bir World Log B4 Tech'ten. Bir World Log Master King. Buradan Tas Camer'ların amık demiş. Evet. 4 World Log Portakal Sef'ten. 1 World Log MM'den. 1 World Log Kerem 316'dan. 1 World Log Shanky'den. 1 World Log Game Offer'dan kanalıma abone değilim ama videolarını izliyorum yazmış. Eyvallah. Ama abone ol. Bir megafon daha. 1 C L fazladan ben bütün Türkiye'ye gelsin. 3 World Log Sarhoş GT'den. Sarhoş beni geçtin, döverim seni. Ballı süt Womkey gelsin VL yazmış. Eyvallah. Ve son donate box'ta bir World Log Mr. Ayna'dan, bir World Log My Cemre. Al abicim bir VL adımı söyler misin adım Cemre. Bir World Log KP Gamer HD'den al bro. Bir World Log Real Mocuk'tan, bir World Log Şapka GT'den, Bob 705'ten. Oğlum ne kadar çok donate gelmiş. Game of Rich'ten sağ arada sırada Türkiye'ye gel daha yazmış. Eyvallah ve tüm donate kutularına baktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 209 VL küre var. 2 tane megafon, bir tane Razor Wing ve at falan filan var arkadaşlar. Yani toplasanız 3 DL gibi bir şey diyor. Bu DL'ler için size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 300 like'tan aşağı gelirse bu donate videosu bir daha gelmeyecek. Atan GT World'üne gelip Rate 5 yapmayı ve Ventlerden malzeme almayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.